Tekrar hoş geldiniz. İki firmamız ikinci tekliflerini veriyor. Ondan önce biz kendi teklifimizi söylüyorum. Yaklaşık maliyetimiz bir milyon sekiz yüz altı bin beş yüz. Çuhadaroğlu Toplu Temizlik Yemek Gıda Özel Güvenlik Toplu Taşımacılık İnşaat Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi'nin ikinci teklifini açıyorum. Zarf kapalı. bir milyon beş yüz altmış bin. Kapalı zarf, mühürlü. bir milyon dört yüz seksen beş bin. Aksular Ticaret Kolektif Şirketi. Katılım için teşekkür ederiz. Sonucu bildireceğiz size. Hayırlı olsun.